Müzik de yaparım kariyer de. Müzik de yaparım kariyer de.
Gören bana.
Müzik de yaparım kariyer de. Müzik de yaparım kariyer.
Bir Ford kamyon gibi çaldıklarını düşünüyorum.
Ayrılık şarkısında yani ağlattınız beni vallahi. <laughs> Solistinizin enerjisi zaten çok
Düşeceksin diye ödümüz koptu valla.
Vokalist arkadaşımızın ses tınısı, rengi özellikle çok güzel.
Evet, bu makyaj olayı çok enteresan ya. İşte de mi böylesiniz?
Müzik de yaparım kariyer de. Müzik de yaparım kariyer.
Ford Otosan'da Mustang'e geliyor.
Burada bu güzel kalabalığa çalmak bizi çok mutlu etti.
Seyri Sefer grubundan Can Sefer.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Geldiğiniz için iyi ki varsınız.
Hepsi Burada grubundan Oktay Akgüç.
Çok teşekkür ederim. Sürpriz oldu benim için.
Üçüncülük ödülü Bosch 1880.
İkincilik ödülümüzü de biz Seyri Sefer Pegasus'a.
Buraya geldiğimiz için ve birçok arkadaşımızla bu anı paylaştığımız için çok mutluyuz.
Birinci grubu açıklıyorum. Hepsi burada.
Müzik de yaparım kariyerde.
Ben Gür Akat'ın boynundayken Göksel'in benim kafaya tavayı geçirdi. O arada Eren kendini asmaya kalktı falan. Bir kolu daha olsa tabak çevirecekti bir daha.
Sonuçta bir tane birinci olacak. Deep Purple grubunun. Şaşırmış değil mi herif?
Müzik de yaparım kariyerde.
Her şirketin en az bir grubu olsun, bir korosu olsun.
Bizim için çok keyifliydi.
Unutulmaz bir gece oldu.
Müzik aslında bu. Yani bizi birleştiriyor.
Daha birçok etkinlikte bir araya geliriz, beraber çalarız.
Birlikte müzik yapmak amacımız.
Müzik de yaparım kariyerde. Müzik de yaparım kariyerde.